Hepinize merhaba. Bugün ilginç bir konuyu konuşacağız. Amerika'nın Çin'e karşı yürüttüğü kirli savaşta neler yaptığına dair yeni ortaya çıkmış bir konu. Pentagon'un üç yüz trolü. Evet, biraz böyle tabii e, tuhaf çağrışımlar da yapıyor üç yüz trol ama Reuters'in bir araştırması bu. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un sosyal medyadaki trol hesaplarıyla Çin'e karşı yürüttüğü e, psikolojik savaşı ortaya koydu bu araştırma. Buna göre Pentagon trolleri Covid salgını boyunca Çin aşısını kötülemek için Orta Doğu ve Uzak Doğu'da özel bir kampanya yapmış. Çin aşısının işte domuz jelatini içerdiğini, İslam hukukuna aykırı olduğunu vesaire iddia eden trollerin bir takım çalışmaları. Reuters'in araştırmasına göre üç yüz trol hesabı şimdiye kadar e, saptanmış ama eminim ki kuvvetle muhtemel çok daha fazladır. Pentagon sonrasında tabii Reuters bu işi büyütünce kampanyayı doğrulamak zorunda kalmış. Reuters'e bilgi veren üst düzey bir Pentagon yetkilisi Amerikan ordusunun Çin'in aşısını küçümsemek için gizli propaganda yürüttüğünü kabul etmiş ancak ayrıntı vermeyi reddetmiş. Elbette mesele gizli propaganda yapmaktan ötedir. Kara propagandadır, psikolojik savaştır, kirli savaştır. Bunun altını çizelim. Bu arada tabii Reuters araştırmasını <clears throat> çeşitli Amerikalı e, sağlık yetkilileriyle de konuşmuş ki bunlardan biri örneğin Dartmouth Geisel Tıp Fakültesinden bulaşıcı hastalık uzmanı Daniel Lucey şöyle demiş: Amerikan hükümetinin bunu yaptığını duyunca dehşete ve hayal kırıklığına kapıldım diyor. Yani bir Amerikalı doktorun e, hayal kırıklığına kapılması e, normal ama eminim ki sizler e, hayal kırıklığına kapılmış değilsiniz. Çünkü zaten Amerika'nın bütün palavralarını e, yaşayan bir coğrafyadayız. E, bu nedenle bizim için hayal kırıklığı değil. Peki bir Amerikalı doktor için niye hayal kırıklığı? Çünkü liberal kapitalizm, demokrasi, şeffaflık, açık toplum gibi e, propagandalar altında dünyanın en ahlaklı devletine ve hükümetine sahip olduğunu sanıyorlar ne yazık ki. Pentagon'un ve diğer Amerikan devlet aygıtlarının yürüttüğü asıl psikolojik savaş bence bu. Kendi halkına karşı, kendi toplumuna karşı e, yaptığıdır. E, dahası Pentagon, C I A, e, NATO trolleri bu propagandayı aslında müttefiklerine de uyguluyorlar. Diğer ülke vatandaşlarının bir kesimi de bu propaganda altında Amerikancılık övücüsüne dönüşüyor ne yazık ki. Pentagon ve başka çalışmalarda ortaya çıkacak diğer Amerikan aygıtlarının bu türden faaliyetleri son tahlilde ne için var? Şirketlerin karları için var. Bu örnekte de Pentagon Çin aşısına, Sinovac'a karşı kara propaganda yaparak Amerikan Pfizer şirketinin aşı satışını aslında arttırmaya çalışıyor.
Anımsayacaksınız, Covid salgını sırasında Amerikan hükümeti büyük bir <clears throat> fon yapmıştı ve hazineden fon aktarmıştı. Peki kime aktarmıştı? üç yılın sonunda Amerikan şirketleri, ki başta mali sermaye olmak üzere, Covid salgınından büyük karla çıkmıştı. Yani Amerikan tahvili halka değil şirketlere para vermişti, şirketleri fonlamıştı. E sonuçta Amerikan devleti son tahlilde Amerikan halkının değil Wall Street merkezi büyük sermayenin devletidir. Şimdi tabii burada bir örnekte şu, hani mesele sadece salgın mı? Biz sadece bu trolleri salgında mı gördük? Pentagon trollerini ya da işte mevcut bu kadrolu troller sadece salgında mı kullanılıyor? Elbette değil. Daha aslında bırakın günümüzü, troll kavramı bile yokken Amerikan devletinin yazılı basında kullandığı gerçekte yerli yabancı pek çok trolü vardı. Ve yüz yıldır o troller çalışıyor. İhtiyaca göre işte komünizmi kötülemek için propaganda yapıyorlar. İhtiyaca göre Amerikan saldırganlığını dünyaya haklı göstermek için propaganda yapıyorlar. İhtiyaca göre uzaylıların aslında çoktan geldiğini ve Orta Doğu'daki o büyük medeniyetleri, piramitleri, şunları bunları aslında Orta Doğuların değil de uzaylıların inşa ettiğini bile propaganda ediyorlar. Ha ihtiyaca göre de Çinlileri, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti vatandaşlarını, Rusları, İranlıları ve evet Türkleri de ihtiyaca göre kötü diye propaganda ediyorlar çeşitli yöntemlerle. Amerikan büyük sermayesinin devleti eline tutuşturduğu, hatırlayın, beyaz tozu bu işte Saddam'ın kitle imha silahıdır diye B M salonunda böyle sallatarak Dışişleri Bakanı Colin Powell'ı bile troll olarak kullandı. Bakın onu bile troll olarak kullandı Amerikan büyük sermayesinin devleti. Ha Powell'ın sonraki yıllarda efendim işte kullanıldım yani trollendim demesi elbette sonucu değiştirmiyor. Ama Amerikan mali sermayesinin devleti Amerikan Genelkurmay Başkanlığı yapmış ve sonra Dışişleri Bakanı olmuş Colin Powell'ı bile troll olarak kullandı. Bunu da altına çizmiş olalım. Şimdi tabii Amerika'nın müttefik ülkelerde üst düzey görevlere getirmek üzere yatırım yaptığı, hatta işte bazılarının devlet başkanlığına kadar yükseldiği türden piyonları da var. Onların siyasal, ideolojik reklam kampanyalarını düzenleyen üst trolleri var. O kampanyayı medyada yaygınlaştıran trolleri var. Kampanyadan nemalanarak Amerikancılık yapan alt troller de var. Yani bu konuda ibretlik bir itiraftır aslında. Okumayanlar mutlaka okusun. Eski İtalya Cumhurbaşkanı Francesco Cossiga yıllar yıllar önce iki bin dokuz yılıydı.
Gazeteci Nur Batur'a söyleşisinde NATO'nun Gladio örgütlenmesi üzerinden Amerika'nın müttefik ülkelerde nasıl iktidar belirlediğini somut anlatmıştı Nur Batur'a. O söyleşi iki bin on dokuzda Sabah gazetesi tarafından yayınlanmıştı. Fakat söyleşinin tamamını yayınlamamışlardı. Yıllar yıllar sonra Nur Batur, o söyleşinin de olduğu başka çok önemli söyleşiler de var. E, hepsini bir kitapta topladı. Orta Doğu'nun şahları, vezirleri, piyonları diye. Kırmızı Kedi yayınından çıktı. Onu okumayanlar mutlaka okusun. Troller nasıl Amerikan devleti tarafından aslında yüz yıldır hangi aygıtlarla kullanılıyor görülecektir. Özetle Amerikan devlet aygıtlarının Amerikan şirketlerinin karları için Amerikan halkına ve dünya halklarına söylemeyeceği yalan yok, yapmayacağı kötülük yok, e, girmeyeceği hukuk dışı iş yok. Bunun altını çizmiş olalım. Her şey Amerikan şirketinin karları için, gerekirse kendi vatandaşlarını bile gözlerini kırpmadan harcayabilmekteler o paralar için. Evet, bugün Pentagon'un üç yüz trolünü konuştuk ama e, bu konuda e, eminim yıllar içerisinde pek çok gazetecilik faaliyeti de e, başka trollerin, C I A trollerinin, NATO trollerinin olduğu da ortaya çıkacak. Bunları da e, yıllar içerisinde tek tek göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.